Biliyorsunuz bir vakar vardır, bir tevazu vardır, bir de kibir vardır. Tevazu mesela örnek olsun diye işte sizin boyunuz 1.90 kadarsa kendinizi 1.89 gösteriyorsanız bu tevazudur. Yani olduğunuzdan aşağı gösteriyorsanız. 1.91 gösteriyorsanız bu kibirdir. Olduğunuzdan fazla gösteriyorsunuz. Olduğunuz kadar gösteriyorsanız bu vakardır. Ama vakarı birçok kimse kibir olarak adlandırır. Çünkü kendi boyu 1.89'dur, ben 1.90'ım dedim mi vay kibirleniyor. Ya kardeşim gel ölç. Şimdi burada biliyorsunuz birçok yanlışları ortaya koyunca mezheplerin yanlışlarını, cemaatlerin yanlışlarını, tarikatların yanlışlarını ortaya koyunca bunu kibir olarak adlandırıyor insanlar. Varsın adlandırsınlar. O zaman buyursunlar, yanlışlarımızı göstersinler, değil mi? Biz de istifade edelim. Hem şey yapmayacak, kitap ve sünnet ışığında yanlış göstermeyeceksiniz. Ondan sonra kalkacaksınız efendim. Yani memlekette bunca kafir, bunca işte din düşmanı, bunca Yahudisi, Hristiyanı varken niye Müslüman kardeşine uğraşıyorsun? Ya kardeşim ben o adamın tavrının Müslümanlık olmadığını söylüyorum. Sen hala bana Müslüman kardeş diyorsun. Adamın yaptığı şirk diyorum. Sen o adam benim Müslüman kardeşim diyor. Değil. Adı Müslüman diye nüfus cüzdanında Müslüman, Müslüman yazıyor diye Müslüman mı olacak? En büyük sıkıntı bu zaten. Biz o insanları çok açık ve net şekilde yolunuz yanlıştır diyoruz. Tamam diyelim ki hadi Müslüman kardeşim güzel. Ya benim vücudumda rahatsızlık varken, ben ayakta duramıyorken başkasının rahatsızlığını iyileştirmekle uğraşırsam doğru olur mu? Önce mesela uçakta şey yaparken diyorlar ki herhangi bir durumda önce kendi maskenizi takın, sonra çocuğunuzunkini takın. Çünkü önce sen kendin ayakta dur ki öbürünü de ayakta tutasın. Sen kendin gittin mi öbürü de zaten gider seninle beraber. Hiçbir şey yapamazsın. Talut ve Calut olayı gerçekten çok büyük bir ibretlik hadisedir. Yani bir peygamber çıkıyor. Adamlar çok zor durumdalar. Bugün Müslümanların durumunda olduğu gibi. Aynen yani onların durumu Müslümanların durumuna benziyor. Yani bakıyorsunuz Müslümanlara nüfus tamam. Maddi imkanlar tamam, her şey tamam ama bir varlık gösteremiyorlar dünya sahnesi içerisinde. Çünkü Allah'ın kitabını kendilerine uydurmuşlar. Kendileri Allah'ın kitabına uymuş değil. Böyle olunca her tarafta eziliyorlar falan.
Şimdi burada siz bu insanlara diyorsunuz ki, yani Talut'un ya da o Nebi'nin dediği gibi, ya Allahü Teala şöyle şöyle diyor. Mesela ayet-i kerimeyi ortaya çıkarıyorsunuz. İşte Allah'ın kelamı var. Artık burada bir nebiye ihtiyaç yok. Çünkü elimizde Allah'ın kelamı var. İnsanlara gösteriyorsunuz. Diyorsunuz ki bak Allah şöyle şöyle diyor. Şimdi onu hiç duymazlıktan geliyor. Ondan sonra diyor ki benim kitabımda da şöyle şöyle yazıyor. Kardeşim, Allah'ın kitabı karşısında benim kitabım diyorsan sen Müslüman değilsin, kusura bakma. Allah şöyle şöyle dediğim zaman, diyor dediğimiz zaman yok efendim bizim hoca da böyle dedi diyorsan kusura bakma. Sen Müslüman değilsin. Bir kere ne tarafta olduğunu çok iyi bil. Esas olan Allah'ın ayetleriyle cihad etmektir. Cihat karşıdakini öldürmek değildir. Bu da çok yanlış bir kavram olarak biliniyor. Cihat doğrular için gayret göstermek demektir. Burada insanı öldürmezsiniz. İnsanın zihnindeki yanlışı öldürürsünüz. Dolayısıyla o insanı kurtarırsınız ve o insanı topluma kazandırırsınız. Öldürmek yoktur burada. İnsanları hürriyetine kavuşturmak vardır. Hürriyet derken yani bir kere kendi iç güvenini sağladığınız zaman ciddi manada hürriyet olur. Zihinsel kölelikten kurtarırsınız. Gerçekten hür olur. Ayakları üzerine dik durur. Kendine güvenen bir insan haline gelir ve son derece etkili, güçlü bir insan haline gelir. O zaman da görürsünüz ki çok az insan çok büyük işler görür. Şöyle çevrenize bakın. İnsanları yönetenler çok insanlar değil, 2-3 kişidir. Ama çok güzel organize oldukları için o 2-3 kişi koskoca bir toplumu yönetir. Önemli olan işte o şeyi, o gücü kazanmaktır. O gücü kazanmanın da tek yolu Allah'ın dinine odaklanmak demektir. Çünkü Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de anlattıkları şey gibi hareket ederseniz bir kere anında evrenselleşirsiniz, anında güçlü hale gelirsiniz. Niye? O insanlar bakıyorlar ki söyledikleri doğru kardeşim.